Bu ne kızım? Sen mi aldın? Ne bu? Ne babacığım? Pamuk şeker mi? Aslında iş hayatımda, geçmişimde hiç mutfakla hiç alakam yoktu. Fakat kursa giderek çok beğendim, çok severek yaptım. Yani bir şey üretmek, bir şeyi sıfırdan başlamak çok bana zevk verdi. O şekilde başladım, kursa gittim. Ee, kurslardan aldığım olumlu sonuçlar beni daha fazla yüceltti. Bu şekilde kendi dükkanımı açmaya karar verdim. Avrupa Birliği onaylı Ticaret Odası'nın ortaklı yaptığı kursla başladım asıl. O kursla başladım. Daha sonra da kendim yeterli olacak şekilde günlük kurslarla kendimi eğiterek başladım. Yapıyoruz, hepsini yapıyoruz. O vardı ki zaten.
Bana bak.